Bu konuda bizim kadınlarımıza önerimiz yirmi beş yaşından itibaren ayda bir defa kendilerinin meme muayenesi yapmalarıdır. Burada dikkat edecekleri durum, herhangi bir ele gelen memelerinde kitle var mı? Ayda bir defa bunu e, tespit edecekler ve varsa doktora başvuracaklardır. otuz beş yaşından itibaren de otuz beş yaşında senede bir defa bir mamografi çektirilecektir ve meme muayenesi yaptırılacaktır. kırk ile elli yaş arasında iki senede bir mamografi ve senede bir meme muayenesi, elli yaşından sonra ise her sene mamografi ve meme muayenesi yaptırılmalıdır. Böyle yapıldığı takdirde meme kanseri erken evrede yakalanmış olur ve tedavisi mümkün olur. Ee, ve meme kanserinden ölümleri üçte bir oranında bu şekilde azaltabiliriz.